Biraz kısalım. Buyurun.
Sayın Başkan, aslında tabii önergeyle tartışmayla ilgili bir şey söylemeyecektim. Susuzluk sorunu gündeme geldiği için birkaç kelime söylemek istiyorum. 31 Mart seçiminden de hemen önce şöyle söyleniyordu. İstanbul'un su sorunu 2040'a kadar, 2050'ye kadar, 2071'e kadar çözüldü diyorlardı. Demek ki çözülmemiş. Demek ki kamuoyuna bu konuda bilgi verenler doğru bilgi vermemişler Sayın Başkan. Siz ne yaptınız diye soruyorlar. Vallahi bizim yaptığımız Kanal İstanbul projesine karşı çıkarak havzaları ve yok edilmek istenen barajların kurutulmasına ve yok edilmesine engel olmak. Hem İstanbul'da susuzluk sorunu var diyorlar, hem de Kanal İstanbul'da Sazlıdere Barajı'nı yok ediyorlar. Terkos Gölü'nü, Terkos Barajı'nı yok ediyorlar. Ondan sonra çıkıp burada siz ne yaptınız diye soruyorlar. Vallahi yaptığımız belli. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Kanal İstanbul'da ve Kanal İstanbul'un İstanbul'da bulunan barajlara verdiği zararı engellemek için Kanal İstanbul projesine sonuna kadar karşı çıkmaya devam edeceğiz Sayın Başkanım. Teşekkür ederim.